Herkese merhaba sevgili dostlarım. yirmi üç Nisan Cuma Bursa Osmangazi Hipodromu'ndan dokuz koşulu zevkli bir program var ve cazip görünen bu gündüz yarışlarında birinci altılı ganyan tahminlerini sizlerle paylaşacağız. Altılı ganyan ilk ayağı günün birinci altılısı saat on üçte start alacak. Toplam seksen sekiz safkanın mücadelesinde bizler yine ön plana çıkardığımız takip safkanlarımızdan bahsedeceğiz sizlere. Tabii ki sizlerin de kuponlarınızı eklemek isteyeceğiniz safkanlar olacaktır. Bizler de elimizden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışacağız. Bugün için birinci altılı ganyanın ilk ayağında handikap on dört mücadele seyredeceğiz. bin üç yüz metre çim pistte dokuz İngiliz atının mücadelesinde ön plana iki tane safkan çıkardık ki bunlardan ilk olarak takip safkanlarımızdan olan iki numaralı Cro Magnon Invincible Sun orijini bu safkanımız bizim en şanslı safkanımız ve kötü koşması halinde devreye girmesini beklediğimiz Onur Atmaca ile start alacak olan altı numaralı Kaptan Emre bugün için Cro Magnon'un en yakın rakibi olacaktır. iki altı altı iki bu bitirim ikiliyi bu koşu için yeterli bulduk sayın dostlarım ve geçiyorum altılı ganyan ikinci ayağa. Maiden yarış dişilere mahsus bin iki yüz metre kum pistte. Birincilik mücadelesinde ilk olarak on dört numaralı Toriçem Furkan Yüksel idaresinde start alacak bu safkanımız kazanmaya çok yakın koşullarıyla Maiden'dan çıkmaya çok yakın. Alternatif kuponlarda tek düşünebilir fakat rakip arayışına girdik ve on iki numaralı Saltanatım, dokuz numaralı Out of Gravity ve sekiz numaralı Ekürlerden Glamorous Onur Öztürk'le ihmale gelmeyecektir sevgili dostlarım. Ve geçiyorum altılı ganyanımızın üçüncü ayağı. Günün üçüncü koşusu şart dört mücadele dört ve yukarı Araplar iki bin iki yüz metre çim pistte birincilik mücadelesi verecek ve bu koşuda tek bir safkandan bahsedeceğiz ve sevdiği pistte, sevdiği mesafede Mertcan Çelik'le her ne kadar altmış buçuk gibi kiloyla start alacak olsa da son yarışını kazanmıştı. Formda olan bu safkanın koşuyu kazanmasını beklediğimiz bir numaralı Akar Nejat günün bankosu sevgili dostlarım. Geçiyorum altılı ganyanların dördüncü ayağı günün şart dört mücadelesi iki bin metre çim pistte e, İngiliz atlarının mücadelesinde ön plana iki tane safkan çıkardı ki bunlardan ilk olarak Ekürler'den Nurettin Şen'le start alacak olan son yarışındaki ikinciliğini çok beğenmiştim. üç numaralı Tree Fountain bugün için bu koşuda en şanslı safkanımız ve kötü koşması halinde Mustafa Çiçek'le tabela içerisindeki yerini almayı düşünecektir. İhmale gelmeyecek olan on numaralı Wounded üç numaralı Tree Fountain'ın en yakın rakibi olacaktır. Geçiyorum altılı ganyanların beşinci ayağı günün son iki e, ayağının sürpriz geçmesini beklediğim koşularda ilk olarak altı numaralı Bursa Efes'i ile başlayacağım. Son yarışını ölçü almadığımız bu safkanımız e, değerlendirmesi e, yapmadım ve bugün için e, kuponlarda bulunması gereken safkan konumunda ve en yakın rakip olarak on numaralı Budaklı e, İbrahim Halil Ketme ile start alacak. Son yarışındaki dördüncülüğünü çimde çok beğenmiştim. Bugün için e, altı numaralı Bursa Efes'inin en yakın rakibi olacaktır. Bu ikilinin dışına ise on iki numaralı Ekürler'den Kondu Bey'i, on üç numaralı Şanarhan, hatta yeriniz varsa dört numaralı Al Fugara ve on dört numaralı Prens Kora'nın bu koşuda birincilik mücadelesinde payı olacağını düşündüğüm safkanlardan ve sıralamamız altı, on, on iki, on üç, dört ve on dört sıralamasını öneriyorum ve geçiyorum altılı ganyanların son ayağı günün e, altıncı koşusunda handikap on altı, bin beş yüz metre çim pistte İngiliz atlarının mücadelesinde gene yine sürpriz geçmesini beklediğim koşuda ilk olarak beş numaralı Brave Prince diyeceğim ve en yakın rakibi olarak yedi numaralı Adios Mertcan Çelik'le sürpriz şansı verdiğimiz bu safkan beş numaralı Brave Prince'in en yakın rakibi olacaktır. Ve bu ikinin dışında ise altı numaralı Bay Yiğit, zaman zaman çim pistte etkili yarışlar koşan bu safkan Invincible'dan orijini olmasıyla birlikte şablonumuzun üçüncü sırasında yer aldı ve dördüncü olarak on iki numaralı Paths of Victory Sercan Tırpan'la ihmale gelmeyecektir. Sürpriz şansı verdiğimiz on iki numaralı Paths of Victory ve son olarak on üç numaralı Cumhuriyeli'nin zaman zaman etkili yarışlar koştuğu çim pistte ihmale gelmeyecektir ve sıralamamız beş, yedi, altı, on iki ve on üç. Bugünkü Bursa değerlendirmelerimiz bu kadar sevgili dostlarım. Farklı bir videoda görüşmek üzere. Her şey gönlünüzce olsun. Sağlıcakla kalın. Bol şans.